Görevi devraldığımız ilk hafta başlattığımız bir iyiliğin, güzelliğin diğer bir aşamasına geçiyoruz. Bütün Çayırova halkımızı taradık ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştık. Bu kapsamda işte bugün burada Sevince mağazamızı açıyoruz. Hedefimiz iyilik yapmak. Bunu yapıyorken de rencide olmadan vatandaşlarımızın gönlünü kazanarak yol yürümek.
Güzel bir hizmetin açılışında bir araya geldik. Ben öncelikle belediye başkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Önemli olan devletimizin kurumlarını ve sunduğu hizmetleri toplumumuzun alt gelir grubundaki insanlara ulaştırmaktır.